Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biliyorsunuz ki ben size iki gün video gelmeyecek demiştim. Ama sizler için değil, e, böyle <laughs> olması gerekti. Bir gün sonra video atıyorum arkadaşlar. E, bu videoda e, konu bulamadığım için maç atacağız arkadaşlar. Zaten ilk videomda böyle bir şeydi. E, ama izlenmesi <laughs> hayvan gibiydi. E, başlayalım hemen arkadaşlar o zaman. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Ben Nani ile girdim. Niye Nani ile girdim bilmiyorum. Ee, Sandy ile girecektim ama olsun. Bu arada izlemeyenler varsa videoda Sandy çıkardım. Ee, o videoda izleyebilirler. Haberiniz olsun. Bir tane şey getiriyor. Oha! Ne? Altı ne lan? Ne ara aldınız? Uçuş. Gelme. Lan gelme. Push. Gelme. Burada birisi olabilir mi? Oo, ne güzel kastım. Adamı da aldım. Kendim de öldüm. Orada ne oldu? Onu da görmedim. Ee, arkadaşlar hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Bu sefer sen de aldım. İnşallah kazanırım diyorum. Evet, diğer maçımıza geçtik arkadaşlar. Ee, bundan sonraki videolarda aksaklıklar olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Her gün video gelmeyebilir. Ee, onu da diyeyim dedim. İnşallah bu maçı alacağız diyorum. Diliyorum. Gel lan buraya. Koy. Nulları mı vermişler ya? Neyse. Öl bakayım. Hayır. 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 Otobas, otobas. Aynen aynen otobas. Otobas, otobas. Vallahi otobas ya. Otobas, oto, oto, oto. Oto en güzel şeydir. Adam bize dönüyor. Bu sendinin dönüşü de nasıl bir şeyse artık. Gelin lan şimdi. Bizden korkan sizin gibi olsun lan. Kuşlara bak. Gel. Öl sen de.
Hold me close till I get up.
Orada birisi mi vardı?
Time is barely on our side.
Burada biri var galiba.
I don't wanna waste what's left.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
İkisini birden aldım. Efsane bir maçtı. Hemen diğer maçımıza geçtik. Diğer maçımıza geçelim arkadaşlar.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Evet, diğer maçımıza geçtik arkadaşlar.
And
Ee, geri dönüşümüz, geri dönüşümüzü sevenler için sevenlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, bu arada kanalın şu anki abonesini gördüm ve şok oldum ben. Ee, yaklaşık on dakika önce falan görmüştüm.
Ee, bir sen o zaman hayır. Aldı beni ya. Hayır, sakın ona gitme. Sakın ona gitme. Ya Allah'ım, Allah'ım. Hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, diğer maçımıza geçtik arkadaşlar. Ee, tik geldi ve oynamıyor. Mükemmel bir e, maç. Kesinlikle. Orada birisi var mı? Normal çıtır yedi yüz yetmiş bir. Çıtır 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 çıtır. Allah! Hayır! Bırak beni! Beni bırak! Beni bırak! Beni bırak! Gideyim buradan. Tamam, kaçtım. Üç yükte olduk. Oraya gitmesen iyi olur dostum. Gel. Ee, ben bu arada arkadaşlar yeni bir ekran kaydediciye geçmek istiyorum. Geçmeyi düşünüyorum. İstiyorum değil. Çünkü öyle gerekiyor. Hayır! Hayır! Öldük. Ya bir maçı da kazanalım be. Bir maçı da kazanalım be. Evet, diğer maçımıza da girdik. İnşallah kazanırız. Yine tik geldi. Niye bunlar tik alıyor ben de bilmiyorum. Ortadaki dört tane alırsak büyük ihtimal maç da bizde olur. Derken aldı. Maç bizde be. Tabii bence maça göre bir şey değil bu. Gelin buraya. Ben öldüm. Şöyle, şöyle geliyor mu? Ona, onu benim almam lazım. Yok oldu. Hayır ama görüyor. Ben öldüm ya. Tik kaç oradan. Tik. Tik bas. Son gücünle kaç. Son gücünle kaç. Kimse ölürse ölsün. Aa öldü. Ona da çıkmıyor. Yok lan, bizimki almış. Oha, on beşlik lan. on beşlik ne? Vur vur vur. Tik vur tik vur. Lan tik vursana. Adamı tek başıma aldım ha. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Nita. Nita. Nita aldım. Son anda aldım. Ee, hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Bir tane büyük kutu açıldı arkadaşlar. İnşallah karakter çıkar diyorum. Açtım bakayım. Bir şey gelmedi. Ses kayması yok. Harbiden gelmedi. Ee, diğer maçımıza geçelim hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben fazla fazla maç atmak istemiyorum daha. Zaten videoyu büyük ihtimalle az izlenecek. Çünkü bir şey yapmadık. Çünkü konu bulamadım. Sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Güle güle, bay bay. Geri dönüşümüze, geri dönüşümüze sevinenler yorumlara yazabilir. Güle güle arkadaşlar.